İş Dünyası devam ediyor. Hemen ikinci konuğumuzu alalım yanımıza, sizlere takdim edeyim. Türkiye Triko Sanayicileri Derneği TRİSAD Başkanı Mustafa Balkuv benimle birlikte bugün. Mustafa Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İyi bir yayın olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Eminim öyle olacak. Size soracak çok sorum var. Çünkü gündem oldukça yoğun. Enflasyon verileri açıklandı. Hazır giyimde bir miktar enflasyonda gerileme olduğunu gördük. Biraz bunun etkilerini merak ediyorum. İsterseniz önce buradan başlayalım. Ocak ayı enflasyon verisine baktığımız zaman nasıl bir tablo çıkıyor ortaya? Hazır giyim ve tabii elbette triko tarafı için.
Evet, teşekkür ediyorum. Hazır giyim sektörüne yansıması geçen yıl bizim fiyatlarımız TL bazında %100, döviz bazında %50 işçilik fiyatlarımız arttı. Buna karşın döviz bazında %50'lik %30'luk bir artış oldu. Bu yılda Ocak ayı enflasyonun çok yüksek çıkmasına karşın %5'in üstünde aylık, yıllıkta %42'nin üzerinde bir artış oldu. Çok yüksek bir artış. Beklediğimizin çok üzerinde. Buna karşın hazır giyim fiyatlarımız %5,17 geriledi. Dolayısıyla bu enflasyon verileriyle dünyanın İtalya dahil olmak üzere en pahalı ülkesi olmaya devam ediyoruz. Rakiplerimizle aramızdaki fark %40'ın üzerine çıktı. Her şeye rağmen triko ihracatçımız kar etmese de, hatta zaman zaman zararına da olsa ülkemize ihtiyacı olan dövizi getirmek adına gerçek anlamda fedakarlık yaptığını düşünüyorum. Lakin bilinmesi gereken, kar etmeyen hiçbir şirketin ayakta kalmasının mümkün olmayacağı.
Pekala, şimdi enflasyon...
Şeyi de vereyim isterseniz. Bakın şimdi biz triko örme grubunda önemli bir alan, katma değeri çok yüksek bir alan.
Buyurun, tabii. Hı hı.
Kilogram başına 27 dolar değer yaratıyoruz. Hazır giyimin kilogram başına yarattığı değer 16 dolar. İhracattaki örme grubundaki payı da, ihracattaki payı da %55'in üzerinde. Biz de örme grubunun içerisinde katma değeri en yüksek olan bir alanız triko olarak. 4 yıllık ihracattaki payımız ki biz her ay bunu üyelerimizle de ilgili kurumlarla da paylaşıyoruz.
Evet.
2021'de 2 milyar 585 milyon olan ihracatımız 2022'de 2 milyar 615'e çıkmış. Orada zirve olmuş. Sonra 2257'ye 2023'te, sonra 2024'te maalesef 2 milyar 239'a kadar düşmüşüz. %13'lük bir kayıp var ama bu da %13'lük kayıp olarak değerlendirmiyoruz. Her sene %10 büyümemiz gerektiğini de hesap edersek burada %30'un üzerinde maalesef bir kayıp söz konusu olduğunu ilave etmek durumundayım.
Teşekkür ediyorum Mustafa Bey bu detaylar için. Şimdi bir başka husus da elbette hani tekstil sektörünü de yakından ilgilendirdiğini düşündüğüm ve size sormak istediğim Amerika'nın özellikle Çin'e uygulamayı planladığı tarifeler, ek gümrük tarifeleri. Şimdi biliyoruz ki oradan önemli oranda bir ithalat gerçekleştiriyor Amerika. Ama bu gümrük tarifelerinin gündeme gelmesi ve artmasıyla birlikte biz acaba Türk tekstil sektörü ve triko sektörü açısından bir fırsat penceresi açılabilir mi diye merak ediyoruz. Sizin henüz belki biraz erken çünkü daha görmemiz gerekiyor. Trump'ın da pek sağ solu belli olmuyor ama yine de hani geliyor gelmekte olandan <laughs> yola çıkarak eğer soracak olursam var mı bir ilk değerlendirmeniz bu süreci Türk sektörü açısından faydaya dönüştürmek adına?
Ama şöyle değerlendirelim. Dünyadaki değişikliklerle ilgili yahut da doğa olaylarıyla ilgili bir pay almamızı çok tesadüfi gelişmelere bağlamanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bizim bir üretim programımız olması lazım.
Doğru.
İstikrarlı, önümüzü görecek, ona bağlı olarak yatırım yapacak. Örnek vereyim. Pandemi sonrası yani 2021'den 2023 yılı ortasına kadar Uzak Doğu rakiplerimizin yaşadığı çeşitli handikaplar sonrasında yoğun bir siparişle karşılaştık. Yani taleplere cevap vermekte zorlandığımız bir dönemdi. Tabii müteşebbis yapımıza uygun olarak ki bu Türkiye'nin en büyük avantajı. Yani halkımızın, sanayicimizin müteşebbis yapısının olması bu Türkiye'nin önemli bir avantajı. Bunun kullanılması lazım. Kullanıldığını düşünmüyorum maalesef. Yeni yatırımlara da yöneldik. Yani talep doğrultusunda. Zaten 2021 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız da bize açıkladı politika doğrultusunda. Düşük TL, yüksek kur, düşük enflasyon programıyla bizleri de motive etmişti. Biz de bu çerçevede ciddi anlamda yatırıma girdik hem taleplerimize cevap vermek adına hem de böyle bir programın uygulanacağı doğrultusunda. Ama 2024 yılında sadece bizim sektörümüz değil, tüm sanayimiz çok zor bir yıl geçirdi maalesef 2023'ün yarısından itibaren. Bu rakamlara da yansıdı. Doğal olarak sektör 2 yıldır yatırım yapmıyor, yapamıyor daha doğrusu. 2022 yılında yaptığı yatırımların altından da kalkmaya çalışıyor. Görünen o ki 2 yıl daha önemli sayılacak yatırım olmayacak. Türkiye üretim gücünü kaybetmeye bana göre devam ediyor. Şöyle, 2021 yılında 360 milyon adet ihracat yaparken bu rakam 2024 yılında 206 milyon adete düştü.
Küçülmeleri de hesap edersek geçmişte aldığımız 360 milyon siparişi bu yıl aldığımızı varsayarsak bile üretim kapasitemizin %3'ü zaten kayıp görünüyor. Ülkemizin ihracat kilogram değeri geçen yıl 1.48'den 1.42 dolara düştü. Buna karşın trikonun yarattığı ihracat kilogram değeri 25-26 dolar. Fasoncumuz bile 24 dolar değer yaratıyor. Birim fiyat ortalaması 8,5 dolar. Bir kilodan 3 adet mamul üretildiğini düşünürsek zaten ihracat sıralamasında da mücevher sanayiden, savunma sanayinden sonra hazır giyim yarattığı 16 dolar ile 3. sırada geliyor. Makine üreticilerimiz bile, yani sonuçta bir makine üretiyorlar, yarattığı kilogram değer 6 dolar.
Evet.
Bunların dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Biz yerli ve millinin tam karşılığıyız. %85 yerlilik oranına sahibiz. Cari fazlası veren ender sektörlerinde başında geliyoruz. Rekabette kalabilmek,
Peki Mustafa Bey, hemen araya girip şunu sorabilir miyim? Kalan süreyi de daha etkin kullanmak adına. Çok iyi anlıyorum ki coğrafi bir takım olaylar veya elde olmayan bir takım gerekçelerle doğan ek talebi karşılamakla meşgul olmak ayrı bir şey ama biz daha sürdürülebilir, daha kalıcı bir büyüme ve yatırım modeli üzerinde kafa yormalıyız diyorsunuz. Kesinlikle çok doğru. Neler yapılması gerekiyor? Peki neyi eksik tekstil sektörünün şu anda bu kadar katma değer sağlayabiliyorken istediğiniz performansı, görmeyi hak ettiği performansı sağlamanız için neler gerekiyor?
evet, rekabette kalabilmek için elimizdeki tek koz verimlilik.
Hı hı.
Mümkün olduğunca daha katma değerli mamuller üretmek. Özellikle tasarım satan bir sektör olduğumuz için yapay zekayı tasarım başta olmak üzere üretimin birçok alanına yaymak, sürdürülebilmek için de bu çok değer yaratan sektöre krediye ulaştırmanın kolaylaştırması gerektiğini ifade ediyorum. Düşük faiz, buna karşı da düşük faiz uzun vade uygulanmalı. Bizler aldığımız siparişleri mal mukabili teslim eden bir sektörüz. Hazır giyim adına da, triko adına da. Yani ürettiğimiz mamulün tüm maliyetini karşılayıp müşterimize yolladıktan sonra ödemeleri belli bir takvim doğrultusunda alıyoruz. Bu şartlarda başka hiçbir ülkeden mal alamadıkları için biz sipariş almaya devam ediyoruz.
Peki Ocak ayı içerisinde alınan siparişleri geçen senenin aynı ayına mesela mukayese etsek biraz daha iyileşme var mı yok mu?
%5 oranında biraz daha iyileşme var ama sürdürülebilirlik konusunda net bir şey söyleyemeyeceğim. Umarım artarak devam eder ama 2025 yılının iyi bir sene olmayacağını bir göstergeleri çok açık biçimde ortada. Bizim ciddi anlamda bu sektörü, Türkiye'ye her alanda destek sağlayan bu sektörü desteklenmesine ihtiyacı var. Ama şartlar ne olursa olsun bu sektör hiçbir zaman kaybolmayacak. Ülkemize değer yaratmaya devam edecek. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum.
TRİSAD Başkanı Mustafa Balkuv, çok çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey bu akşam bana eşlik ettiğiniz için.
Bir şey daha söylemek istiyorum, vaktiniz varsa.
Ben müsaadenizle borsanın kapanışını anons edeyim, sonra hemen size döneyim o son cümle için. Çünkü biraz detayları alacağız. Ama Mustafa Bey'in son bir ekleyeceği not varmış. Buyurunuz Mustafa Bey.
Teşekkür ediyorum. Bir üzüntümü paylaşmak istiyorum. Devlete borç verenin üretenden daha değerli olduğunu görmek bizi gerçekten üzüyor. Bunu da son bir cümle olarak ifade etmek durumundayım. Teşekkür ediyorum bağlantı için.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Görüşlerinizi paylaştığınız için hemen.